Adım Tanju Akleman. 1980'lerin sonuna doğru fotoğrafa ciddi anlamda çalışmaya başladım fotoğraf üzerine. Fotoğraf çalışmalarımı yaparken bir yandan fotoğrafın kurumsal yanında da çok fazla durdum. Yani ilk başta zaten İFSA'ya üye oldum ve İFSA'nın daha evvelden aslında kendi şirketimin fotoğraf kulübünü kurmuştuk. Orada da yönetim kurulundaydım. Sonra İFSAK'ta üye oldum. Bir yıl sonra yönetim kurulundaydım. Sonraki yıllarda işte Fotogen yönetim kurulu üyeliğim var. Fotogen'e üye olmuştum. Sonrasında Federasyon Yönetim Kurulu üyeliğim var. Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu. Onun kurulumunda da çok aktif bir şekilde çalıştım. 2009 yılında da İFSAK'ın Yönetim Kurulu Başkanı oldum. 10 yıl boyunca, 10 yıllık bir süreçte de 8 yılını başkan olarak geçirdim. Aktif bir şekilde bir başkanlık dönemim var. Fotoğrafla uğraşırken de 80, 90'ların başından itibaren farklı yani yapılar üzerinden fotoğraf çalışmaları gerçekleştirdim. Hem kişisel olarak bir kez de grup olarak yaptık bir çalışma. Yıllar boyunca da bu böyle devam etti. Ağırlıklı olarak tabii o zamanlar çok fazla sergi açma imkanlarımız falan olmadığı için genelde gösteriler şeklinde her yıl neredeyse bir ya da iki sunum hazırlardım. Her bir sunumda da mutlaka bir derdi olurdu sunumun. Bir şey anlatırdı. Bir amacı vardı. Öyle olması gerektiğine de inanırım zaten. Sonraki yıllarda sergi olarak diyebileceğimizde yontuyorum da tire var yani arada. Yani heykeli yorumlamak, yontuyu yorumlamak üzerinden bir şey. O kavram üzerinden işte ilk sergim olarak Bu Dünyanın Halleri diye bir sergi açtım. Onların hepsi dijital dünyaya ait değildi. Yani fotoğraf sergiyi 2008 yılında açtım ama daha çok şey zamanında, diyalar zamanından iki diyanın, biz ona iki ya da ikiden fazla diyanın sandviç dediğimiz yöntemle birleştirilmesine dayanırdı. Şimdi Photoshop'ta layer denilen imkanlarla bunlar gerçekleştiriliyor. O zamanlar bizim öyle imkanlarımız yoktu. İki fotoğrafı üst üste koyardık. Ondan yeni bir fotoğraf oluştururduk. İşte değişik bir şeyler gerçekleştirdik. Ama ben bunu yaparken de laf olsun diye yapmıyordum. İşte dediğim gibi bu dünyanın halleri diye kendimce bir kavram üzerine yaptım.
Birçok kişiyi işin içine kattığım Ortada diye bir çalışmam var. O da İstanbul Fotoğraf Bienalinde açıldı sergisi. Nişantaşı Parkı'nda açıldı. Çok farklı bir sergiydi o da. Benim fikri olarak başında durduğum bir işti. Birçok kişiden fotoğraf toparladım bununla ilgili. Bu da aslında biraz sanki Charles Dickens hikayelerine dayanır gibiydi. Hayatta her şey tesadüflere dayanır üzerinden gidiyordu. Hayatımızda yaşadığımız her şey tesadüfidir mantığından hareket ederek yapılmış bir çalışmaydı. Son dönemde de işte ağırlıklı olarak zaten başkanlık döneminde çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Ama o arada da birçok işin danışmanlığını yaptım, sürdürdüm, devam ettim. Şimdi bugün konuşacağımız fotoğraf, burada da görüyorsunuz fotoğrafı. Fotoğraf 2000'lerin başında oluşturulmuş bir fotoğraftır. Çekilmiş demiyorum dikkat ederseniz. Oluşturulmuş diyorum. Çünkü bu da iki fotoğrafın üst üste binmesiyle oluşturulmuş bir fotoğraftır. O fotoğrafı oluşturma nedenime birazdan geleceğim. Şimdi ilk bir fotoğraf bir şeydir, ters ışıkta bir portredir. Diğeri de gerçek ismi Vespasianus Titus tüneli olan, aslında Titus tüneli Antakya'da, Samandağ'da. O tünelin içinde akan sudaki ışığın fotoğrafıyla o portrenin birleşmesinden oluşan ikinci bir fotoğraftır. Bu fotoğrafı oluşturdum. Oluşturma nedenime geldiğimizde de ona da şimdi geleceğim. Şimdi tabii demin burada birçok sunum yaptım diyorum ya. Bu dediğim saydam gösteriş şeklindeki sunumlarımızın saydam günleri diye bir günler gerçekleştiriliyordu. Ben de neredeyse her yıl o saydam günlerinde sunumlar gerçekleştirdim fotoğrafla ilgili. O yıl son saydam günleri gerçekleştirilecekti. 12 Eylül'ün 25. yılına denk geliyordu. 12 Eylül'ün 25. yılında ben Sisli Bir Eylül Gecesi diye bir sunum gerçekleştirmeye karar verdim. O sunumun ana merkezindeki müzikal parça Sisli Bir Eylül Gecesi isimli parçaydı. Sadi Aksüt'e ait bir modernleştirilmiş Türk sanat müziği diyebileceğimiz bir parça. Sisli Bir Eylül Gecesi, orada anlattığı Sisli Bir Eylül Gecesi başka ama ben onu 12 Eylül'e birleştirdim. Ama onun dışında 3 parçada 3 müzik daha kullandım. Birinci müzik daha dün annemizin kollarında yatarken diye başlayan çocuk şarkısı. Çocuklukların güzel Liğini anlatan bir yapısı olan bir şey. Arada Sisli bir Eylül Gecesi geliyor. 12 Eylül oluyor. Sonrasında ben 12 Eylül olduğunda 19 yaşındaydım. 19 yaşında benim gibi birçok insan, benim yaş kuşağımdaki birçok insan yalnızlığa itildiler. O bölümde Sisli bir Eylül Gecesi'nin bitmesinden sonra, yani 12 Eylül oluyor, 12 Eylül'de yapılanları kendimce bir takım fotoğrafik olarak yorumlayarak anlatıyorum. Sonrasında Kıllara Doğru isimli parça birleşiyor. Orada o yalnızlığı anlatan sözler var zaten. Hep bakarsanız göreceksinizdir. Kıllara Doğru da yalnızlıkla ilgili yalnızlığı anlatan fotoğraflar devam ediyor. İşte Kıllara Doğru'daki çocuklardan biri benim. Sonrasında da sorgulayan çocuklar da bizim çocuklarımız aslında. Yani bize diyorlar ki niye böyle bir dünya bırakıyorsunuz bize? Tekrar geri dönelim Sisli Bir Eylül Gecesi bölümüne. Sisli Bir Eylül Gecesi'nde 12 Eylül'ün yapılması sırasındaki yapılması ve yapıldıktan sonraki bölümde orada yapılanlarla ilgili fotoğrafları ben kurguladım. Yani hepsi kurgu fotoğraflar ya da kurgu değil doğrudan fotoğrafta yani. Mesela asılma kavramını bir teknenin kayın içindeki koca bir urganla ifade ettim. Son fotoğraf odur yani o bölümdeki. Doğal olarak hepsinden zaten herkes bir şey algılıyor zaten. İşte oradaki fotoğraflardan biri de bu fotoğraf. Yani demin demiştim ya, Titus Vespasianus tünelinde portreyi yerleştirdim. Aslında bir ya da birkaç insanın duvarlardaki şeyleri, sorgulamaları, işkence görmeleri ya da daha bir sürü şey. Onu anlatan bir fotoğraf aslında o. Belli bir maksadı var. Yani üretilmesinin maksadı da o zaten. Yani hani niye oturup da böyle hasbelkader böyle iki fotoğrafı birleştireyim de yapayım şeklinde yapılmamış bir fotoğraf. Doğrudan amacı yani böyle bir gösteride kullanmak için bir şey yaratmak, mizansen yaratmak aslında. Öyle demek daha iyi aslında. Cümle olarak aslında öylesi daha doğru. Oradaki birçok fotoğraf benzer çok fazla. Yani doğrudan da çok fazla fotoğraf var. Kurgulamıyor fotoğrafı. Yani mesela bir merdivenden aşağı doğru inen merdiven mesela şey değil mi? Merdiven. İtalya'da Bir şey diye düşünün böyle. Bir bahçe gibi bir yer. Orada aşağı doğru inen bir merdiven. O merdiveni çekmişim. Ben o merdiveni insanların o merdivenlerden aşağıya indirilmesiyle kendimce tanımlıyorum. Yani her bir fotoğrafta orada kullandığım her bir fotoğrafta şey değil. Çok fazla kurgu içermiyor. Çok fazla doğrudan fotoğrafta bir kısmı var. Bir kısmı da demin size anlattığım gibi şu gördüğünüz işte fotoğrafın özelliği de kurgulanmış olması. Bu fotoğrafın özelliği budur. Aslında daha fazla söyleyeceğim de bir şey yok yani bu konuyla ilgili. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.